O sene Allah Resulü aleyhisselam Muharrem'in hilali görüldüğü zaman Müslüman olan beldelere zekat memurlarını göndermişti. Zekat memurlarının bildirdiklerine göre bazı kavimler zekatlarını verirken bazı kavimler zekat vermeyi reddetmişti. Şayet zekat vermeyen kavimlere ses çıkarılmazsa zekatı veren kavimler de zekattan vazgeçebilir ve Allah'ın emri olan zekat ibadeti unutulabilirdi. Bunun üzerine Allah Resulü aleyhisselam Müslüman olup da zekat vermeyi reddeden kavimler üzerine asker gönderdi. Zekat vermeyen kabilelere baskınlar yapıldı, harpler verildi. Medine'ye İslam girdikten sonra Nebatilerden Şam'a gidenler çok olduğu için Şam'la ilgili haberler her gün Müslümanların gündemindeydi. Bir gün Şam'dan gelen birileri Doğu Roma'nın Şam'da çok sayıda asker topladığını anlattılar. Cüzzam, Lam ve Gassan kabileleri de Rum askerleriyle birlikte hareket edeceklermiş diye işitildi. Gerçekten Müslümanların yanında Roma'dan daha korkutucu bir düşman yoktu. Bunun sebebi Müslümanların tüccar olarak Roma'ya sık sık gittikleri için sayısal olarak silah ve at hazırlığı bakımından Rumları gözleriyle görmüş olmalarıydı. Bunun üzerine Allah Resulü aleyhisselam Şam ülkesine gitmek ve Roma devletiyle cenk etmek üzere Medine'de büyük bir ordu toplamaya girişti. Mekke ve diğer Arap kabilelerine haber göndererek onları gazaya katılmaya davet etti. Ayrıca kıtlık ve pahalılık olduğundan imkanı olanların orduya yardım etmelerini istedi. Bunun üzerine imkanı olanlar imkanı olmayanlara pek çok yardım ettiler. Hatta Müslüman hanımlar mücevherlerini mücahitlere hediye verdiler.
Hazreti Ebu Bekir radıyallahu an bütün malı olan dört bin dirhemi Allah Resulüne getirdi. Hazreti Ömer radıyallahu an malının yarısını getirdi. Hazreti Osman radıyallahu an ordunun üçte birini donatmıştı. O herkesten çok para vermişti. Hatta onun verdiği miktar ordunun masrafına yetecek miktardaydı. Bunun üzerine Allah Resulü aleyhisselam ona hasseten dua ederek kendisinden sadır olmuş ve olacak bütün günahlarının bağışlandığını müjdeledi. Tebük seferi için toplanan Müslümanlar kayıt defterine sığmayacak kadar çoktu. Fakat münafıklardan Abdullah bin Ubey, Muhammed bu sıkıntılı durumda, bu sıcak ve uzak ülkede üstelik karşı konulamayacak kadar çok sayıdaki güce karşı gidip Rumlar ile savaşacakmış. Muhammed Romalılar ile savaşmayı bir oyun mu sanıyor diyerek Müslümanları vazgeçirmeye ve halka korku ve dehşet vermeye çalışıyordu. Ancak buna rağmen inancı olan Müslümanlar Allah Resulü Aleyhisselam'ın emrini dinleyerek hazırlandılar. Sefere katılanların sayısı otuz bin civarındaydı. on iki bini de atlıydı. Hicretin dokuzuncu senesi Recep ayının perşembe günü Hazreti Peygamber İslam ordusu ile Medine'den yola çıktı. Yolda İslam ordusunun konakladığı zaman Peygamberimiz Aleyhisselam'ın devesi Kasva kayboldu. Ashab onu aramaya çıktı. Münafıklardan Zeyd İbn Lasit, Muhammed peygamberim der, semalardan haber verir ama ne tuhaf, daha devesinin nerede olduğunu bilmez diye konuştu. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, birisi benim hakkımda böyle konuşmuş. Ben şimdiye kadar ben böyle yaptım, ben bilirim davasında bulunmadım. Vallahi ben bir şey bilmem. Ancak Cenab-ı Hakk'ın bildirdiğini bilirim. Hiçbir vakit kendime bir şey izafe etmemişimdir. Daima o bildirirse bilirim demişimdir. Binaenaleyh şimdi de devemin nerede olduğunu bildirdi. Deve falan vadide, filan yerde, yuları bir ağacın dalına takılmış olduğu halde duruyor. Gidin getirin buyurdu. Bunun üzerine hemen oraya gittiler ve deveyi o halde bulup getirdiler. Daha sonra İslam ordusu Tebük denilen konağa vardı. Burası Medine ile Şam yolunun ortasındaydı. İslam ordusu Tebük'te konaklayınca heybeti etrafı bürüdü. Gerek Rum ordusundan gerekse Kaiser Herakles'e bağlı Araplardan bir hareket görülmedi. Rum ordusunun Şam'da toplandığı haberleri asılsız çıkmıştı. Herakles Şam'da değil Konstantiniye'de bulunmaktaydı. Böylece bir muharebe olmadı. Fakat İslam ordusunun Şam sınırına kadar gelip de Roma devletine meydan okuması her tarafa dehşet verdi.
Bundan dolayı korkuya kapılan Mısır yakınındaki Eyle şehrinin hükümdarı Yuhanna gelip üç yüz altın cizye vermek üzere ahd ve eman istedi. Allah Resulü aleyhisselam da ona eman verdi. Şam şehirlerinden Cerba ve Erzuh şehirleri halkı da yıllık yüz altın cizye vermek üzere ahd ve eman istediler. Allah Resulü aleyhisselam bunlara da eman verdi. Allah Resulü aleyhisselam Halid bin Velid'in emrine atlılar vererek Dümetel Cendel şehrinin Hristiyan hükümdarı olan Ukeydir üzerine gönderdi. Şehre varan Halid bin Velid, Ukeydir'i adamları ile avlandığı sırada yakaladı. Esir ederek Hazreti Peygamber'in huzuruna getirdi. Ukeydir cizye vermeyi kabul edince Allah Resulü aleyhisselam onu o şartla salıverdi. O sırada Şam'da veba hastalığının baş gösterdiği duyuldu. Allah Resulü aleyhisselam Tebük'te yirmi gün kadar kaldıktan sonra ashabıyla istişaresi neticesinde Medine'ye geri dönmeye karar verdi. Bu Tebük seferi neticesinde İslam'ın kuvvet ve celadeti Roma ve civar Arap ülkelerinde gereği gibi yayıldı. Roma'ya karşı sefere çıkmanın ölüm getireceğini söyleyen münafıklar ise büsbütün rezil rüsva oldular. İslam heybeti her tarafı kapladı ve Arap kabilelerinden peyderpey elçiler ve temsilciler gelmeye ve İslam'a girmeye başladı. Yemen, Bahreyn ve Necid halkları dahi Müslüman olmuş ve İslam'ı kabul etmişlerdi. Nihayetinde Taifliler de Medine'ye elçi göndererek İslam'a girmek istediklerini bildirmişlerdi. Arabistan coğrafyasında artık Müslümanlara karşı durabilecek hiçbir kabile ve güç kalmamıştı. İnsanlar artık uzak yakın her taraftan bölük bölük gelip iman etmeye başladı. İşte bu zafer ve fetihlere dair Allah'ın zafer ve fethi gelip insanların bölük bölük Allah'ın dinine girdiklerini gördüğün zaman hemen Rabbine hamd ederek tesbih ve istiğfar et anlamındaki sure inmişti. Bu ise Hazreti Peygamber'in ömrünün az kaldığına işaretti. Çünkü onun gönderilmesi İslam dinini tesis etmek hikmetine dayanıyordu. İslam dini bu şekilde yayılmaya başlayınca o maksat yerine gelmişti.
Sahabeler, insanların bölük bölük İslam'a geldiğini gördüğün zaman tesbih ve istiğfar et ayetinden artık öbür tarafa yönel ve ahiret yolculuğuna hazır ol anlamı çıkarmış ve ağlamaya başlamışlardı. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam da onları doğruladı.